Ee, herkese selamlar. Bugün Berkay İti ile beraber R E P O oynayacağız.
Evet.
<laughs> Evet. Oye. <laughs>
Arkadaşlar bir de Batuhan Bingöl'e abone olun.
Batuhan Bingöl. Hadi başlayalım. Sıçtın mı lan, ne oldu? Ha.
Oğlum benim ekranda bir şey mi böyle sanki çizik?
Ya arkadaşlar, Berkay'ı boş verin de o kadar video çekiyoruz ama like spam gerçekten çok mutlu olurum. <laughs>
Tamam.
Evet abi. Headman Manor'dayız. Bura nere? Tek.
Batu ben hatırlamıyorum bu oyunu. Ne yapıyoruz şimdi?
Kanka bizim patron var. Kölelik yapıyoruz ona.
Anladım, hadi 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 hadi.
Hadi o ye.
Nasıl? Ne- Nereden ha?
Hadi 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 hadi. Bir dakika. Ney?
Ses çıkarmamamız lazım.
Yok la, yaratık. <laughs> Ee, burada bir şey yok, gel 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 gel, şöyle gel.
Neredesin?
Lan oğlum nasıl görmüyorsun, önünden geçtim. Nereye gidiyorsun? Gel gel. Aha bir şey buldum lan, o ne? Ananı shift tab açıldı. Lan shift tab açıldı, kapatamıyorum daha. Shift tab açıldı. Ananı.
Bu ne? Abi beş yüz dolar.
Oho. Am Lan niye shift tab açıldı tekrar?
Ananı sikeyim.
Lan çıkamıyorum.
Baba.
Lan sepet se- sepet nerede? Sepet nerede?
Orada. Ya asansör ya.
Amına yere attım ya.
Çok yavaş.
<laughs> Yere at yere attım. Evet abi, bu ne lan?
Bu ne?
Sobayı kırmışlar lan, baksana. Kopya sık kopya sıkmışlar. Gi- Girelim mi gerçekten?
Para var lan.
Para mı? Nerede? Amına lan altı dolar düştü ya. Allah belanı versin. Kanka şurada bir dalgamatik var. Nerede o?
Bize ne kadar lazım Batu?
Bilmiyorum ki. Baksana. O iki bin dört yüz dolar. Attım. Nerede lan bizim giriş? Ha, sekiz bin beş yüz dolar oğlum. Girişe gerek yokmuş ki. <laughs> Alo. Çok korkuyorum. Oyun niye kasıyor? <laughs> Nasıl bağırıyor ya? Ne?
Gel gel. Gel. Gel gel.
Batu!
Neredesin?
Ben ee, şey
Gri. Araba.
He.
Bak bir şey buldum, gel.
Ne buldun lan?
Gel gel gel. Maymun var, maymun alırsan ne oluyor?
Maymunu alırsan ses çıkarıyor. Bir dakika. E olmadı oğlum bir şey. Amına.
Çakmak.
Oo, bu ne?
Ne buldun?
iki bin dört yüz dolar.
Nerede buldun lan?
Bir şey daha var.
Alo.
Ne? Kağıt buldum. Ananı sikeyim. Ay.
Lan kağıt gitti. Patladı amına koyayım.
Berkay bir Q bassana.
Şu bastır ananı. Ne oluyor?
<laughs>
Oğlum ne oldu lan? <laughs> No. <laughs> Amına koyayım, bırak lan beni.
Elle bıraktım. Oğlum ya bütün bütün kısmetimizi kapattın ya.
Daha bir şey yok ya, gel.
sekiz bin beş yüz doksan
doksan altı diyor sağ üstte.
Evet evet.
Oo, bize çok lazım.
lazım oğlum.
Onunu bacını sikeyim kaç.
Ne oldu lan?
Yaratık var kaç.
Aa! Batu!
Öldün mü?
Hayır ölmedim. Bir şey var sanırım.
Yaratık var yaratık.
Nerede? Kanka ben nasıl tutacağım? Ay! Ay! Batu! Batu!
Oynamak istemiyorum.
Oynamak istemiyorum. Oynamak istemiyorum lütfen.
Oynamak istemiyorum.
Batu canavar çıktı sanırım, ben görmüyorum.
Ben de görmüyorum. Nereye gitti lan o?
Amına koyayım. Nereye gelecekler?
Kanka bir tane kapı açtın. Neredesin?
Kanka görüyor. <laughs>
Abi yaratık burada, yaratık burada. Gitmemiş bir yere. Berkay. Beyler Berkay'ı <laughs> kaybettik galiba. Berkay. Ha ölmüş eşek.
Ha. Ölmedim ölmedim.
Ölmedim.
He.
Ay oğlum dur, senden korktum dur.
Gerizekalı. Amına oğlum bu bizim burada takılıyor ama. Nasıl gideceğiz biz?
Nerede ki şu an, görmüyorum.
Kanka bizim girişte ya.
Altıma sıçacağım sanırım. Batu gel. Ananı sikeyim.
<laughs> Aptal herif ya. Lan üç bin iki yüz dolarımız var ya. Berkay.
Nerede lan bu yaratık? <laughs> Ruhunu verdi. Lan neredesin? Öldün mü? Öldü galiba ya.
Kaç amına koyayım kaç.
Lan neredesin?
Kaç kaç kaç.
<laughs> Ne yaptın ama?
<laughs>
Korktum, adam geldi.
Ben çay koyup geliyorum, Batu para bul amına koyayım.
Ay eşek ya.
<laughs>
Tamam. sekiz bin. Aha. Bir, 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 bir tane daha bir şey bulmamız lazım.
Ay. Ay.
Lavuk ruhunu teslim etti ya.
Nerede? Tamam geldim. Kanka para yok.
Gel lan.
Güzel, çok çok para lazım.
Yok lan, dört yüz dolar kaldı. dört yüz dolarla.
Batu senden kork.
dört yüz dolarla. Aha bir şey buldum.
Burada
Bulamamışım.
Bir şeyler yok. Gel gel gel.
Gel kanka bizim
Kanka burada bir tane kapı vardı. Çok korkunç diye ben gitmedim ya. Altıma sıçtım.
<laughs> aptal ya. Gitsene oğlum, beni niye şey yapıyorsun?
Kanka baksana çok ıssız gözüküyor. Ha bir bok yokmuş ya.
Gerizekalı ya, tam aptal.
Kanka burada bir şey olmadır ya. Bu dışarı çıkıyor. Siktir et amına koyayım. Üst kata gel.
Dışarı çıkıyor derken. Lan mal, burada şey var ya, yüzük var ya. Lan.
Batu gel gel.
Gel lan, buldum, para buldum, gel gideceğiz.
Gel. Bu ne? Gel bak burada bir adam var. Bu saldırıyor mu?
O ne lan?
Aa şimdi oğlum.
Tut bakayım.
Emin misin? Ananı sikeyim. <laughs>
<laughs> Oğlum burası şey lan.
Kanka burada bir sürü eşya var.
Bu ölünce ananı sikeyim.
Ne oldu? Öldün mü?
Ölüyor, ölüyor.
Kaç canın var?
Ay! Ay!
Ne oldu lan?
<laughs> Pat.
Patladı amına koyayım. Patlamasından korktum.
Gel orada o üstte bir sürü eşya var, onları al gidelim.
Ya siktir et, almıyorum ben ya.
Ya lavuğa bak, bana kilitledi her şeyi ya, hiçbir şey yapmadı.
Bu canavar nerede ki ya?
Gel gidiyoruz gel.
Gel gel. Al al.
Ananı bacını. Ha. Hadi gel.
Hey.
You hate niggers.
İyi baba, kazandık kazandık. Kolay oyun.
Acil kapa, acil kapa. Geliyor geliyor.
Anam anam. Ay.
Lan geliyor.
Oy. Ay. Geliyor mu?
Geliyor galiba.
Bakıyorum, bekle.
Lan git git.
Niye kapan? Ananı sikeyim. Batu gel.
Oh. Lan ölüyorduk am.
<laughs>
<laughs> Gider ayak lavuk yüzünden ölüyorduk.
Hadi. Bir şey alacağız mı marketten?
Oh yeah. Ne kadar paramız var ki?
Ama gerçi alamayız ya.
sekiz K paramız var. Gel ne alalım biliyor musun?
İyi bir şey alamayız. Hah.
Ee, canın ne kadar lan, dön bakayım arkanı.
yüz.
Ha tamam lan o zaman. Gel şey stamina stamina. Stamina ne kadar? Stamina iki K'ymış lan.
Stamina.
Al bunu.
Nerede amına?
Ya aptal. Nereye attım?
Stamina range upgrade. Hah, aldım.
At onu. İçine girsene.
<laughs> Hayır, biliyorum ben bunu.
<laughs> Q bas, Q bas. Çok seri Q bas. Hayır ya.
Lan ne oldu? Lan ne oluyor lan? Hah, güzel.
<laughs> Come on nigga, come on.
E, staminama bir şey olmadı ki ama benim zaten staminam kırktı.
Lan içeceğiz içeceğiz onu, içeceğiz mal.
He oğlum, oğlum ben öldürürüm ha.
Nasıl oldun? Nasıl oldun ya peki?
E gel babo gel. Gel babo.
Zenci, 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 zenci.
Gel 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 gel.
Ze- Ana bu ne lan böyle? Dalga var burada, gel.
Nerede lan?
Lan dalgaya bindim.
Sen neredesin ki?
Dalgaya bindim oğlum. <laughs>
Abo.
Bak dokuz bin dolar, bir de iki tur var lan. O ya dalgayı tuttuk. Gel.
Yok alırız alırız.
Bakalım burada bir şey var mı? Yok. Gel aşağı aşağı. Boş ver orayı. Gel aşağı lan.
Şurada dursun araba.
Hatta dur arabayı şöyle içeri sokayım ya.
Ama burada niye hiçbir şey yok?
Sen sağdan ben soldan.
Sağ sol mu var ama burada?
Nasıl açıyoruz baba? Ha, eğitim çekmişiz.
Triyon. Lan ne E'si?
Bu ne? dört yüz dolar ne ya? Nasıl envanterime alıyorum bunları? Bir şey var mı?
Oo, hesap makine hesap makinesi buldum.
Abo.
Aga ben o hesap makinesi nasıl bin iki yüz dolar ya? Casio mu bu? Oğlum kafana sıçarım bak.
<laughs>
<laughs> on dolar düştü senin yüzünden. Lan gelme gelme. Ya abi on bir dolar daha düştü ya. O ne lan, kartvizit mi buldun sen?
Herhalde bilmiyorum.
Oğlum buralar çok verimsiz. Hiçbir şey yok buralarda ya.
Ya bir de arabayı buraya kadar getirttin ya bana. Yürü ya.
Burada bir ananı si... Ay korktum.
Yaratık geliyor.
Ses var.
Yaratık geliyor yaratık, aşağı gel aşağı. Be, neredesin?
Yaratığın geldiğini nereden biliyor?
Ses geliyor. Haha. Lan tuttum, alamıyorum seni. Al, tutamamışım. Hadi gel.
İnşallah karşımıza çıkmaz ya bir an. Allah yarağı yer.
Oynamak istemiyorum. Oynamak istemiyorum.
Burada bir şey var sanki ya.
Amına koyayım.
Ananı ay orospu çocuğuna bak.
Ördekmiş ya. <laughs> Bu, buna dokunma sakın ha. Oo, gitar buldum, gitar buldum, gitar buldum.
Dokunursak ne oluyor? Bir şey buldum. altı yüz dolar.
Lan gel, gitar buldum, üç bin dolar.
Bunları açabiliyoruz değil mi? Açabili açabiliyoruz baba.
Bak bu ördeği var ya.
Tuvalete gel Batu.
Tuvalet pompa.
Ay! Ay! Ay!
Ne buldun, ne oldu?
Sikeyim.
Ne oldu? Oğlum o ne?
<laughs> Canavarım. Canavar. <laughs> Korktum amına koyayım.
Oğlum altıma sıçtım. Öyle bir bağırdın ki senden korktum lan.
<laughs>
Ananı satayım.
Ananı sikeyim.
Sessiz ol, sessiz, sessiz ol, sessiz, sessiz.
Orospu çocuğu.
Ananı s-
Berkay yarrağı yedi. Nasıl? Yaşıyor mu oç? <laughs> Lava bak ya. Ben kaçtım ya. Topuğu koydum. Aa şey buldum lan. Bu ikinci dalgayı buldum. Tamam iyi. De oğlum ben hiçbir şey bulamadım ki burada ya. Bomboş yer.
Böl!
Amına koyar. Oğlum çok korktum.
<laughs>
<laughs> Allah çarpsın çok korktum. <laughs>
otuz canım var, öleceğim ben şimdi.
Kanka çok korktum. Beni evden atacaklar şimdi.
Kanka canavar mı geliyor?
Hayır.
Orada vantilatör var, gel. Ay Batu ne oluyor?
Ananı bu.
Lan ne oluyor?
He lan oğlum. Şey var. Burada dondurucu ya. Lan ne yapıyorsun?
Kanka araba nerede Batu?
<laughs> Kanka çok dışarıda. Lan ne yapıyorsun? Vantilatörü bana doğru tutma.
Ben bir şey yap. Kanka benden uzak dur ya, zaten çok korkuyorum.
<laughs> Ya lova bak. Normalde işe yaraması lazım. Hem bir işe yaramıyor hem de beni korkutuyor ya.
Tamam. Orada bir tane daha bir şey vardı.
Kaç dolar oldu?
Kanka ördek var.
Lan ördeğe bak, kapıyı kapatıyor. Aa, bir dakika. Kaç para bu? Huu! Ya bak bak. Vura vura getiriyor ya. Kar sessiz sessiz sessiz.
Niye?
Gel. Orada.
Canavar mı geliyor?
Azrail gibi dikilmiş pezevenk orada buraya bakıyor.
Nerede?
<laughs>
Oy oy. Nerede?
Şurada bak, gel. Gel gel gel.
Ki.
Buradaydı en son. Tamam gel, varil var. Varili alıp oraya gidelim.
Varil.
Varil on bin dolarda düştü ya. Kaç dolara düşmüş? Gel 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 gel. Tut.
Dur. Kalkmıyor amına.
Gel.
Kanka. Ay!
Amına öldüm ya. Lan oğlum. Bir şey de yapamıyorum.
Kanka adam gelmesin. Ay. Son anda.
Son anda amına koyayım.
Oh yeah, canlandım. Come back.
Kanka. Of daha bu. Aa.
Come back.
Bu... Kanka çok korkuyorum.
Gel gel, ikinci yeri biliyorum ben. Nereye gitti yaratık?
Kanka kapıdan
Dur öyle.
Buraya mı gitti?
Şu kapıdan git. Evet.
Hayda. Oğlum ikinci yer orada, ne yapacağız?
Ay uf, ördekten korktum.
Bir dakika. Yavaş yavaş gel arkamdan.
Değil değil değil. Kanka bağırıyorum da bize gelsin.
Burada. Burada. Eğil, şuraya gir.
Hey hey hey! Kanka dur.
Sakat amına koyayım, öldü ya. E beyler, baş başa kaldık. Oğlum bu Azrail gibi dikiliyor ya. Çok korkutuyor lavuk. Abi benim çok ufak bir şey bulmam lazım. Bak ses geliyor. Vururum. Monitöre yumruk tekme hepsini atarım. Abi burada hiçbir şey yok mu ya? Oha. Buldum lan.
Şuraya pusayım. Gelsin Berkay da. Berkay E'ye bas. Lan ne oldu? E fotoğraf makinesi nerede lan? Ha, am- Canlandırıyorum Berkay'ı. Canım bir lan benim. <laughs> E'ye bas, E'ye, E'ye. E'ye bas, canlanacaksın.
Uaa.
Oh yeah, hoş geldin adamım. Hadi gel.
Biz geri döneceğiz değil mi şimdi?
Evet.
Sıkıntı.
Sessiz ol. Azrail gibi dikiliyor pezevenk. Bir canın mı var?
Evet. Kanka çok.
Ördek burada. Bekle. Bekle. Gelme.
Kanka sağda sanırım bir oraya gittiği gördüm.
Aha burada burada. Sessiz ol.
Ha, Anayız.
Ah! Ah!
Batu ya Batu.
Buraya gelsene seni zenci.
Çekil.
Kaç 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 kaç. Depar topuk. Koş.
Çekil.
Koş.
Ananı sikeyim, çok korkuyorum.
Koş.
Geliyor sanırım.
Geliyor. Koş.
Kanka.
Aha canımız yenilendi lan.
Ka- kapat kapat.
Kaç kaç kaç.
<laughs> Kapatamadım mı?
Oh. Oğlum <laughs> üstümden yük kalktı lan.
Stamina mı alam? Bence stamina alam.
Stamina almayalım. Bence stamina almayalım. Gel eşya bakalım.
Tamam.
Biz bu arada yaratıkları öldürebiliyoruz biliyorsun değil mi?
Bilmiyordum vallahi.
Gel bence bir tane tuzak alıp deneyelim. yirmi beş bin dolarımız var zaten.
O zaman başka bir şeyler de alam.
Rubber duck ne lan? Bu ne?
Extreme
Bir de stamina alalım aynen ya. Stamina yetmiyor çünkü.
Speed st stamina'ya alamıyorum ben. Bunun yerine ne alabilirim?
Nasıl alamıyorsun lan?
Hiç stamina yok burada başka.
Bakayım.
Neyse ben bakayım bu ne?
Ha bak daha hızlı şey var. Daha hızlı yenilenme var. Onu aldım senin için.
Nerede? Hangisi?
Aldım aldım.
Ha, tamam.
Bir de Q'ya bassana kanka. <laughs>
Bunu yapma, bunu yapma. Lan! <laughs> Batu yapma lan.
Hadi ya kaçtı.
<laughs>
<laughs> Hadi gel gidelim. Kanka sen şeyi yutacaksın.
Ben hangisini alayım?
Şu sağdaki.
Tamam. Tamam.
Oh yeah guys. Ee, üçüncü bölüme mi geçtik lan?
Gidelim baba. üç üç.
Başlat. A- şeye geldik lan. Koleje geldik galiba. School mu abi büyücülük okuluna geldik ya. Harry Potter tekmeleyecek bizi yerlerde.
Obo, Harry Potter benim kadın da şey ya. Fan fan.
Hayda. Aha bir giriyorum bunun içine fırla, fırlatacak beni bak izle. Amına ki.
Bana doluyor mu lan? Ben de yapayım bari.
Oluyor.
Uy. Bu ne? Para para. Alamıyor muyuz?
Oğlum şuraya girsene orası kocaman. Ha bu haritayı hatırlıyorum lan tamam. Bu ne? Arabayı niye almıyorsun?
Dur la pardon amına.
Lan kitaptan hasar yiyorum ya. Lan öleceğim öleceğim. Abi kitaptan dayak yedim ya. Dünyanın en saçma oyunu.
Ananı sikeyim ne oluyor?
Ne yaptın lan?
Oh, bu ne?
O ne lan?
Oh, oh, gel. Gel götür.
Bu ne lan?
on dokuz bin.
Uhu. Yürü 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 yürü.
Dön dön. Reja babo.
Viraj. Şöyle gel bunu direkt götürelim.
Götürek götürek. İnşallah canavar gelmez. Gelirse yarağı yeriz.
Uhu, on dokuz bin dört yüz dolar.
Oğlum bu sağdan değil mi amına? Sağdan sağdan gel.
Ananı bacını. At baba. Q'ya bas. Q'ya bas. Yani her seferinde <laughs>
Hayır! Hayır! <laughs>
her seferinde yiyor ya eşek.
Şimdi bizim tekrar deli gibi para bulmamız lazım.
Oğlum.
Ne oldu lan?
Mal parçalandı.
Nasıl? Lan!
Bak sıfır da hala.
Ne oldu? Bok bokuna mı gitti şimdi? Ay amına koyayım ya.
Ben böyle oyunun ana.